İşler ayna, çal çal oyna sözüyle işini özetledi.
Vallahi bir işler ayna çal çal oyna diye bir laf var ya, gerçekten de öyle. Sadece hani elemanlar evine bir ekmek götürebilsin diye şu anda buradayız. Herhangi hani diyorlar ya işte esnafınıza destek olun, işte kendi yerli esnafınıza yardım edin, sipariş verin. Tövbe, öyle bir şey yok. Akşama kadar burada sattığımız elli tane ekmek, o da elemanların yevmiyesi ya çıkıyor ya çıkmıyor yani, söyleyeyim bu açıkça böyle yani.
O derece vahim yani.
Çok vahim, evet. Şu an durumumuz çok kötü yani. Sadece daha yeni de konuştuk siz gelmeden önce. Yani diyor ki ben burayı açmamın sebebi vallahi sadece elemanlar evine bir parça ekmek götürebilsin diye yani, başka bir şey yok.
Efendim kira mı burası?
Kira tabii senelik otuz otuz beş milyar kırk milyara yakın bir kirası var. E şimdi gidip kira dükkan sahibi gelip sana demez ki ya bu, bu aylık iki aylık kiram da senden olsun işte falan filan. Yok ha, böyle bir şey yok. Zaten yani bizim yerli halkımız böyle abi. Deprem olduğu zaman ilk ki, şey kiralara indirim yapacağına yüksek yarı yarıdan zam yaptılar yani. Bizim millet böyle abi ya.
Tam kapanma sürecinde hizmetlerine devam eden esnaf satışların düşüşünden dert yandı.
Yani pandemiden dolayı malum işte kapanma, caddede kimseler yok. Olabildiğince durgun. Tabii dünya bir süreçten geçiyor. Biz de herkes gibi bir zarar ediyoruz ama şikayetimiz yok tabii ki, hamdolsun. Yani e, esnaflıktan dolayı bir ayakta durma şeyimiz var tabii.
Ya şu an e, öncekine göre tabii ki düşüşlük var ama buna rağmen çok şükür ayakta durmaya çalışıyoruz. Yani kimseyi de mağdur etmeden çalıştırmaya çalışıyoruz. Yani düşüşlük var.
Peki giderleri karşılayabiliyor musunuz?
Kafa kafaya.
Kafa kafaya yani.
Yani çıkar soda.
Çıkarsa.
Tabii ki hani kirası var bunun, elektriği, suyu, doğalgazı insanlar. Hani şimdi önceki vermiş olduğun maaşları şu an düşüremiyorsun. Aynı şekilde devam etmeye çalışıyorsun. Hani devletten bir desteğimiz yok daha doğrusu öyle söyleyeyim size.
Devlet desteklerini de değerlendiren esnaf, az da olsa bir bayram harçlığı olur dediler.
Destek mutlaka olmalı ama işte Allah devletimize zeval vermesin. Milletimize zeval verilmesin. Allah beterinden saklasın. Yani e, bu süreçte herkes zarar ediyor ama nasıl bir destek? Yani desteğin ucu açık. Herkes destek istiyor devletten. Yani herkes istediği zaman devlet ne hale gelir bilemiyoruz tabii. Ee, inşallah iyi olur diye düşünüyoruz. İnsa, insanların özüne dönmesi lazım ki bu süreç bitsin. Özümüze dönmezsek bu yani destekten yani e, suyu ne kadar taşıyasın değirmen çalışsın.
Biz özümüze dönmemiz lazım her halükarda. Ki hani bu e, kendi kendimize yaşamayı bilebilelim, yetebilelim. İnsanlara zarar vermeden, etmeden diye düşünüyorum tabii. Bu şahsi düşüncemiz.
Açıklanıyor, bir buçuk milyar vereceklerdi. Ses seda yok yani, biz de bekliyoruz <laughs> inşallah olur yoksa.
Peki size bir katkısı olur mu bu bir buçuk milyarı?
Olur tabii, ne demek abi ya, bir buçuk milyar yani güzel bir para aslında. Yani bir derdim, şu an zaten çalışmıyoruz. En azından bir bayram harçlığı olabilir yani. Güzel olur yani.
İnşallah hayırlısı olur.
Allah devletimizden de razı olsun gerçekten. Hani devletimizi kötüleyenler var işte. Bu yok bilmem Tayyip şöyle yapmış veya AK Parti şöyle, girmek istemiyorum ama yani devletin yaptığı şu anda gerçekten çok iyi bir hareket. Allah onlardan razı olsun.